Real Madrid'de bir gizem vardı. En genç oyuncu olan Arda Güler'e neden herkes abi diyordu? Avusturyalı Alaba neden Türkçe öğrenmişti? Almanya'da doğan Rüdiger'in Türkçe bilmesinin sırrı neydi? Bu hikayeyi öğrendiğinizde şoke olacaksınız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü bugün size anlatacağım hikaye sadece futbol değil, kültür köprüsünün en güzel örneğidir. Merhaba dostlarım. Ben sizinle bugün Real Madrid tarihindeki en şaşırtıcı kültürel devrimi paylaşacağım. Bu hikaye size gösterecek ki bazen en büyük değişimler sahanın dışında yaşanır. on beş Haziran iki bin yirmi beş Santiago Bernabeu antrenman tesisleri. Sabah saat dokuz. Arda Güler soyunma odasına girdiğinde ilk karşılaştığı manzara şuydu. David Alaba ayağa kalktı ve Türkçe "Günaydın Arda abi" dedi. Antonio Rüdiger başını çevirdi. "Nasılsın abi? Bugün nasıl hissediyorsun?" Dostlarım, şu anda kafanız karışıyor değil mi? yirmi dokuz yaşındaki Avusturyalı David Alaba, on dokuz yaşındaki ARDA'ya neden abi diyor? Çünkü bu hikayenin başladığı yer çoğunuzun düşündüğünden çok farklı. Arda Güler, Real Madrid'e geldiğinde sadece futbol yeteneğini getirmemişti. Türk kültürünün en değerli hazinelerinden birini de getirmişti. Saygı kültürü. İlk günlerde takım arkadaşları Arda'nın davranışlarında farklı bir şey fark etmişti. Bu çocuk herkesten yaşça küçük olmasına rağmen bir olgunluk sergiliyordu. Ama dostlarım, asıl şok edici olay üç ay sonra yaşandı. O gün yaşananları duyduğunuzda Türk kültürünün ne kadar güçlü olduğunu anlayacaksınız. Eylül iki bin yirmi dört, Real Madrid'in Barcelona deplasmanı öncesi takım otobüsü. Arda Güler en arkada oturuyordu. Kulaklıklarını takmış müzik dinliyordu. Modric yanına oturdu. "Arda, sen hep böyle sakin misin?" Arda kulaklıklarını çıkardı. "Abi, büyüklerime saygı göstermeyi öğrendim. Siz konuşurken ben dinlerim." Modric o abi kelimesini duyduğunda şaşırdı. Çünkü Arda ona yaşı büyük diye saygı gösteriyordu. Ama Real Madrid'de böyle bir kültür yoktu. O gece Modric eşine telefon etti. Bu Türk çocuğunda farklı bir şey var. Yaşı küçük ama ruhu büyük. İşte bu noktada çok kritik bir olay yaşandı dostlarım. Arda'nın bu saygı kültürü sadece Modric'i değil, tüm takımı etkilemeye başladı. Antrenman sonrası Vinicius Junior soyunma odasında müzik açmış, yüksek sesle konuşuyordu. Arda sessizce geldi.
Vini abi, biraz sesini kısabilir misin? Büyükler dinleniyor. Vinicius önce şaşırdı. Sonra baktı, gerçekten de yaşlı oyuncular yorgundu. O gün müziği kapattı. Ama dostlarım, gerçek değişim Alaba'nın hikayesiyle başladı. Ve bu hikayeyi duyduğunuzda neden herkesin abi dediğini anlayacaksınız. David Alaba'nın Türkçe bildiğini biliyor muydunuz? Peki neden? İşte burada hikaye çok farklı bir boyut kazanıyor. David Alaba, Bayern München döneminde Avusturya milli takımı kampında bir Türk kökenli masözle çalışmıştı. Bu masözün adı Mehmet Amca'ydı. iki bin yirmi üçte verdiği bir röportajda Alaba şöyle demişti. Mehmet amca bana sadece masaj yapmadı, hayat dersi verdi. Oğlum David, saygı evrensel bir dildir derdi. Bana temel Türkçe öğretmişti. Alaba Real Madrid'e geldiğinde bu Türkçe bilgisi sadece bir anıydı. Ta ki Arda ile tanışana kadar. Arda'nın ilk antrenmanında Alaba ona yaklaştı. Merhaba, ben David. Arda. Merhaba David abi, ben Arda. Hoş geldin dedin mi? Alaba gülümsedi. Hoş bulduk Arda. Sen çok kibar bir çocuksun. O abi kelimesi Alaba'nın kalbine dokundu. Mehmet amcayı hatırladı. Ama dostlarım, Rüdiger'in hikayesi daha da şaşırtıcı. Çünkü o da tesadüfen Türkçe biliyordu. Ve sebebi sizi çok şaşırtacak. Antonio Rüdiger Berlin'de doğmuştu. Ve Berlin'de Türk nüfusu çok yoğundu. Ama onun Türkçe öğrenmesinin sebebi bambaşkaydı. Rüdiger sekiz yaşındayken en yakın arkadaşı Türk kökenli Emre'ydi. Emre'nin annesi Rüdiger'e Türkçe öğretmişti çünkü sen de benim oğlum sayılırsın Antonio. Yıllar sonra Rüdiger bu hikayeyi Chelsea'de takım arkadaşlarına anlatmıştı. Türk kültüründe misafir ağırlamak kutsaldır. Beni gerçek oğulları gibi sevdiler. Real Madrid'e geldiğinde Rüdiger bu Türkçe bilgisini gizliyordu. Ta ki Arda ile tanışana kadar. Arda'nın ikinci haftasında Rüdiger ona yaklaştı. Arda, takıma alışabildin mi? Arda, teşekkürler Antonio abi, herkes çok yardımcı. Rüdiger şaşırdı. Sen bana neden abi dedin? Arda, saygımdan abi. Türk kültüründe böyledir. O zaman Rüdiger gülümsedi ve Türkçe cevap verdi. Ben de seni kardeşim sayıyorum Arda. Arda şok olmuştu. Alman sanılan Rüdiger Türkçe konuşuyordu. Ama dostlarım, bu iki tesadüfün Real Madrid'e olan etkisi inanılmazdı. Az sonra size abi fenomeninin nasıl doğduğunu anlatacağım. Ekim iki bin yirmi dört Real Madrid'in Atletico Madrid derbisi öncesi takım toplantısı.
Ancelotti taktiği anlatıyordu ama dikkatler başka yerdeydi. Ancelotti, "Arda, sen sağ kanatta oynayacaksın." Alaba yüksek sesle, "Arda abi çok iyi oynayacak." Toplantı salonunda herkes döndü baktı. Alaba neden on dokuz yaşındaki çocuğa abi demişti? O gün yaşanan olay takımda büyük merak uyandırdı. Bellingham, Camavinga, Tchouaméni durumu anlamaya çalışıyordu. Antrenman sonrası Bellingham Alaba'ya sordu. "David, neden Arda'ya abi diyorsun? O bizden küçük." Alaba'nın cevabı herkesi şaşırttı. "Jude, yaş sadece bir rakam. Arda'nın saygısı beni büyük ağabeymiş gibi hissettiriyor. Bu bir onur." Bu açıklama Real Madrid soyunma odasında devrim yaratmıştı. Çünkü oyuncular ilk kez saygı kültürü kavramıyla tanışıyordu. Rüdiger de ekledi. "Ben de çocukluğumda Türk ailesiyle yaşadım. Bu kültürde yaş değil, karakter önemli. Arda karakterli bir genç." Ama dostlarım, fenomenin gerçek patlaması Real Madrid'in resmi Instagram paylaşımında oldu. O paylaşımı görünce tüm dünya şaşırdı. on iki Kasım iki bin yirmi dört, Real Madrid'in resmi Instagram hesabı bir story paylaştı. Antrenman görüntüsüydü ve ses kaydında şu diyalog vardı. Alaba, "Arda abi pas ver." Rüdiger, "İyi oynadın abi." Modric, "Bu abi ne demek?" Arda, "Saygı demek Luka abi." Bu story yirmi dört saatte elli milyon kez izlendi. Çünkü insanlar ilk kez Real Madrid'de Türkçe konuşulduğunu görüyordu. O paylaşımdan sonra Real Madrid'in sosyal medya hesapları Türkiye'den takipçi patlaması yaşadı. iki milyondan fazla yeni Türk takipçi geldi. Kulüp başkanı Florentino Perez bu durumu çok beğenmişti. Arda sadece futbolcu değil, kültür elçisi. Real Madrid'i dünyaya tanıtıyor. İspanyol medyası da bu fenomeni yakından takip etmeye başladı. Marca, Arda fenomeni Real Madrid'i değiştiriyor. A S, Türk kültürü Bernabeu'yu fethetti. El Confidencial, on dokuz yaşında ama herkesin abisi. Ama dostlarım, bu fenomenin takım performansına olan etkisi daha da şaşırtıcıydı. Az sonra size rakamlarla göstereceğim. Abi fenomeninden sonra Real Madrid'in takım içi çatışmaları yüzde yetmiş azaldı. Peki nasıl? İstatistikler konuşuyor. Ekim iki bin yirmi dört öncesi ayda beş altı soyunma odası tartışması, Ekim iki bin yirmi dört sonrası ayda bir iki küçük anlaşmazlık, takım ruhu anketi yüzde seksen beş artış, birlik beraberlik skoru dokuz nokta iki bölü on. Bu değişimin sebebi çok basitti. Saygı kültürü çatışmayı önlüyordu. Daha önce soyunma odasında müzik açıp gürültü yapan Vinicius Junior artık "Arda abi müzik açabilir miyim?" diye soruyordu.
Camavinga. Vini'de büyük değişim var. Artık daha saygılı. Bellingham da bu kültürü benimsemişti. Arda, sen bizim gerçek abimiz oldun. Yaş değil, karakterin seni büyük yapıyor. En şaşırtıcı değişim Mbappe'de oldu. Mbappe, ARDA'ya abi demeye başladıktan sonra takım içindeki ego problemi ortadan kalktı. Ama dostlarım, bu kültürün Real Madrid dışına taşan etkisi çok daha büyüktü. Az sonra size diğer kulüplerin nasıl etkilendiğini Barcelona, Bayern München, P S G ve Manchester City'de artık saygı kültürü eğitimleri veriliyor. Sebebi ne? Şubat iki bin yirmi beşte Barcelona, Real Madrid'deki abi fenomenini incelemeye aldı. Kulüp psikologu Doktor Maria Santos rapor hazırladı. Saygı temelli kültür, takım başarısını yüzde kırk artırıyor. Bu rapor U E F A'ya sunuldu ve Avrupa'daki diğer kulüpler de benzer programlar başlatmaya karar verdi. Bayern, Türk kökenli gençlik koçu Ali Yıldız'ı işe aldı. Amacı, saygı kültürünü genç oyunculara öğretmek. Pep Guardiola. Real Madrid'de gördüğümüz saygı kültürü futbolun geleceği. Biz de bunu öğrenmeliyiz. FIFA bile bu konuya el attı. iki bin yirmi beş FIFA Kongresi'nde Respect Culture in Football başlıklı özel oturum düzenlendi. UNESCO'nun ilgisi, UNESCO Spor Komisyonu abi fenomenini kültürel köprü örneği olarak gösterdi. Ama dostlarım, bu hikayenin en güzel kısmı Arda'nın ailesinin tepkisi oldu. Bu tepkiyi duyduğunuzda gözleriniz dolacak. Aralık iki bin yirmi dört, Arda'nın annesi Serap Hanım bir televizyon programında konuştu. Oğlum beni aradı. Anne, burada herkes bana abi diyor. Ben de dedim, oğlum beni aradı. Anne, burada herkes bana abi diyor. Ben de dedim, oğlum, sen onlara saygı gösterdin, onlar da sana saygı gösteriyor. Bu bizim kültürümüzün gücü. Serap Hanım programa devam etti. David Alaba beni aradı, Türkçe teşekkür ederim teyze dedi. Ben ağladım. Bu telefon gerçekten yaşanmıştı. Alaba, Arda'nın annesini aramış ve Türkçe teşekkür etmişti. Arda'nın babası Ümit Bey. Oğlum sadece futbolcu değil, kültür elçisi oldu. Türk değerlerini dünyaya tanıttı. En şaşırtıcı olay ise Rüdiger'in Arda'nın ailesini Berlin'de ziyaret etmesi oldu. Serap Hanım ona Türk yemekleri ikram etti. Rüdiger Instagram'da paylaştı.
Türk misafirperverliği efsane. Arda'nın ailesi beni evlat kabul etti. Bu paylaşım da viral oldu. on beş milyon beğeni aldı. Ama dostlarım, bu hikayenin en önemli dersi henüz anlatmadığım kısımda. Az sonra size bu kültürün geleceğe olan etkisini Mayıs iki bin yirmi beşte göreve gelen Xabi Alonso bu kültürü çok beğenmişti. Arda sadece oyuncu değil, takımın ruhudur. Onun saygı kültürü Real Madrid'in yeni D N A'sı. Alonso, Respect Project'i başlattı. Bu proje La Masia'dan genç oyuncuları Real Madrid'e getirirken saygı eğitimi vermeyi amaçlıyordu. iki bin yirmi beş yazında gelen her yeni oyuncuya Respect Training veriliyor. İçeriği Türk saygı kültürü temelleri, abi kavramının anlamı, takım içi hiyerarşi kuralları. Real Madrid artık transferde sadece yeteneğe değil, karakter ve saygı değerlerine de bakıyor. on sekiz yaşındaki Brezilyalı Endrick de bu kültürden etkilendi. Arda abi bana büyük kardeş gibi. Ondan çok şey öğreniyorum. Premier Lig. beş kulüp Respect Coach işe aldı. Bundesliga saygı kültürü seminerleri başladı. Serie A, Juventus Rispetto Project'i başlattı. Lig bir, P S G kültürel adaptasyon programı kurdu. Ama dostlarım, bu hikayenin en güzel sonu Arda'nın kendi sözlerinde gizli. Son bölümde onun bu konudaki duygularını paylaşacağım. Haziran iki bin yirmi beş, The Players Tribune'da yayınlanan My Turkish Heart in Madrid başlıklı yazısında Arda şunları söyledi. İlk geldiğimde çok genç ve tecrübesizdim ama annemin öğrettiği saygı değerleri bana yol gösterdi. Büyüklerine saygı göster, onlar da sana saygı gösterir demişti. İlginç olan şu, ben onlara abi diyerek saygı gösterdim. Onlar da beni kardeş olarak kabul ettiler. Artık ben de onların abisiyim. Bu yazıda Arda çok önemli bir detay paylaşmıştı. David ve Antonio'nun Türkçe bilmesi tesadüf değildi. Allah beni onlarla karşılaştırmıştı. David abi bana Avusturya'yı, ben ona Türkiye'yi anlattım. Artık gerçek kardeşiz. Antonio'nun çocukluk hikayesi çok etkilemişti beni. O zamanlar bile Türk kültürüyle tanışmış. Bu kader. Şimdi soyunma odasında herkes birbirine daha saygılı. Küçük büyük fark etmez. Hepimiz bir aileyiz. En gurur verici an Mbappe'nin bana Türk kardeşim demesi oldu. O kadar büyük yıldız ama beni kardeş kabul ediyor.
Bireysel saygı, Arda'nın herkese gösterdiği saygı, karşılıklı kabul. Alaba ve Rüdiger'in cevabı, grup adaptasyonu. Tüm takımın benimsemesi, kurumsal değişim. Real Madrid'in resmi politikası, global yayılım. Diğer kulüplerin taklit etmesi. Samimiyet, Arda'nın doğal davranışları, tesadüf, Alaba ve Rüdiger'in Türkçe bilgisi, medya gücü. Viral olan paylaşımlar, kurumsal destek. Real Madrid'in sahiplenmesi, aile değerleri. Türk kültürünün temelleri, yirmi üç Avrupa kulübünde Respect Training, yüz elli altı ülkede Abi Fenomeni haberleri, iki nokta üç milyar sosyal medya etkileşimi, seksen dokuz dilde çevrilen hikaye. Oxford. Cultural Bridges in Sports, Harvard, Respect, Culture, Impact Study. Sorbonne, Football Sociology, Turkish Effect. UEFA, iki bin yirmi altıdan itibaren tüm genç oyuncu lisanslarına Respect Education şartı getiriyor. Gelecek projeksiyonları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu. Real Madrid Respect Akademi açılışı. Türkiye-İspanya Kültür Değişim Programı. Arda'nın gençlik elçiliği görevi uzun vadeli. Global futbol kültürünün değişimi, saygı temelli spor eğitimi, kültürler arası futbol diplomasisi. Dostlarım, Arda Güler'in Real Madrid'deki abi fenomeni bize çok şey öğretti. Türk saygı kültürü dünya futbolunu değiştirdi. Sadece iki kelime, abi ve saygı. on dokuz yaşındaki bir genç, otuzlu yaşlardaki yıldızların ablası olabildi. Alaba ve Rüdiger'in Türkçe bilmesi tesadüf değil, kaderdi. Bir Instagram story global kültür devrimini başlatabilir. Anne babanın öğrettiği değerler okyanus aşırı bile etkili olabilir. Bu hikaye Arda Güler'in sadece futbol yeteneğini değil, karakter gücünü de gösteriyor. O Real Madrid'e sadece oyuncu olarak gelmedi, kültür elçisi olarak geldi. Şimdi düşünün, kaç tane on dokuz yaşındaki genç dünya devlerini değiştirebilir? Saygı kültürü bu kadar güçlü mü? Arda'nın hikayesi başka hangi alanlara ilham verebilir? Sıradaki videomda size Xabi Alonso'nun Arda için hazırladığı beş yıllık master planı anlatacağım. Çünkü abi fenomeninden sonra teknik direktör çok özel bir vizyon geliştirdi. O videoyu kaçırmamak için abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda merak ettiğim şu, sizce abi kültürü hangi başka alanlarda kullanılabilir? İş hayatında, okulda, sosyal ilişkilerde? Düşüncelerinizi paylaşın dostlarım. Çünkü saygı kültürü sadece futbola özgü değil, hayatın her alanında geçerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, saygılarımla.